Evet çocuklar, bir videoda daha beraberiz. Ee, sizler kendinizi biraz Zoom programında hissedin diye olayın içine kamerayı da koymaya çalıştım. Ee, umarım beni görmek de sizin dikkatinizi pek fazla dağıtmaz. Evet, eş anlamlı sözcükleri işleyeceğiz çocuklar. Daha önce de işledik zaten. Tekrar mahiyetinde çekmeye çalışıyorum bu videoyu. Şöyle bir tanımını bilmekte fayda var biliyorsunuz eş anlamlı sözcüklerimizin. Ee, yazılışları farklı ama anlamları aynı olan sözcükler eş anlamlı sözcükler. Yani bu eş anlamlı sözcükler dediğimiz zaman biliyorsunuz eş anlamlı sözcüğünün de eş anlamlısı anlamdaş. Konuşmalarımız ve yazılarımıza zenginlik katacağı malum. Her zaman sınıfta da söylüyoruz. Türkçemiz çünkü sözcük sayısı olarak geniş bir imkana sahip. Ne kadar çok eş anlamlı sözcük bilirsek hem kendimizi e, ifade ederken e, daha fazla şans buluruz. E, herkesten daha fazla çok kelime bilmek kendimizi ifade ederken, sözlü olarak anlatırken bize fayda sağlayacaktır. Sizin karşınıza öğrenci olduğunuz için çıkacak sorularda da eş anlamları bilmek, çarpım tablosunu bilmek gibi. İşte bunun eş anlamlısı neydi, şunun eş anlamlısı neydi? Bu sürekli tekrar gerektiren bir şey. Sizin en çok yapmanız gereken şey her zaman söylediğim gibi bol bol soru çözerek kendi listenizi genişletmenizdir çocuklar. Şimdi ben birkaç tanesini size hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz eş anlamlı sözcükleri biz cümle içinde kullandığımız zaman anlamda bir değişme olmuyor. Karşımıza ne çıkıyor mesela bizim o zaman? Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde şu kelimeyi kullanırsak cümle, cümlemin anlamında bir değişiklik olmaz. Bu eş anlamlı sorusu olduğunun gayet net bir ifadesidir. Şimdi misafir sözcüğünü biliyorsunuz. Bunun eş anlamlısı neydi? Beraber hatırlayalım çocuklar. Evet, aferin. Konuk. Şimdi mesela bir cümlede kullanalım bunu. Akşamki misafirler çok geç gittiler. Akşamki konuklar çok geç gittiler. <clears throat> Gördüğünüz gibi cümlenin anlamında hiçbir değişim olmadı. Başka bir cümlede, başka bir sözcükte deneyelim. Deprem. Evet, deprem sözcüğünün eş anlamlısı neydi? Evet, hatırlamayanlar için de hatırlatalım. Zelzele. Mesela doğal afetlerden biri de depremdir. Doğal afetlerden biri de zelzeledir. Gördüğünüz gibi cümle aynı anlamı taşımaya devam ediyor çocuklar. Şimdi bazı eş anlamlı sözcük çiftlerini ben buraya yazmak istedim. Bir sürü yazmak istedim ilk başta. Daha sonra videonun süresiyle ilgili sıkıntılar yaşayacağımız için vazgeçtim. Birkaç tanesini yazdım. Şöyle beraberce bir hatırlayalım. <clears throat> Anı, hatıra. En son Türkçe işlediğimiz e, evde otuz dakika Türkçe'de de vardı Atatürk'le ilgili bir anı. Evet, tecrübe, deneyim, kalp, yürek, millet, ulus, elbise, giysi, lider, önder, cümle, tümce, Görev, vazife, neşe, sevinç, vatan, yurt, duygu, his, ev, konut. Evet, şimdi <coughs> farklı bir çalışma yapalım. Mesela cümlelerde inceleyelim. Mesela dedem savaşta esir düşmüş diyor. Ee, hani burada bir soru olduğunu düşün. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi esir sözcüğünün yerine gelirse cümlede anlamda bir değişme olmaz diye geldi. Esirin eş anlamlısı neydi çocuklar? Evet, tutsak. Böylelikle biz o soruyu bilmiş oluruz. Mesela Yusuf çok yaramaz bir çocuktu cümlesinde altı çizili sözcük veya renkli yazılmış sözcük veya koyu yazılmış sözcük veya numaralandırılmış sözcük yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Bu eş anlamlı soru kalıbıdır. Aşağıdakilerden hangisi gelirse cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Aynısı gelecek ki anlam değişmesin. Evet, yaramazın eş anlamlısı neydi çocuklar? Evet, aferin. Bir tane daha yapalım. Mesela kitap okumak faydalı bir alışkanlıktır. Hangi sözcük gelirse aynı anlamı tutar çocuklar? Hatırlamaya çalışın bakalım. Evet, faydalı, yararlı. Evet, büyüyünce iyi bir hekim olacağım. Büyüyünce iyi bir, doğru, doktor olacağım. Peki sana verdiğim süre doldu. Süre, yani başı ve sonu belli olan bir zaman. Bunun eş anlamlısı neydi? Belki hatırlamamış olabilirsiniz çünkü az kullanıyoruz. Mesela bu az kullanan sözcüğü siz günlük hayatınızda kullansanız kendinizi ifade ederken karşı tarafı da etkileyebilirsiniz. Evet, müddet. Süre, müddet eş anlamlı bir kelime. Bu konu ile ilgili araştırma yapmalıyız. Hmm, ilgili. Bu konu ile ilgili araştırma yapmalıyız. Hangi sözcük gelirse anlamda değişme olmaz? İlgili, alakalı. Evet, ilgi, alaka eş anlamlıdır çocuklar. Annem kardeşimi hep uyarıyor. Annem kardeşimi hep uyarıyor. Ne gelirse anlam değişmez çocuklar. Düşünelim bakalım. Evet, uyarı, ikaz. Annem kardeşimi hep ikaz ediyor. <coughs> Evet çocuklar. Bu videomuz da burada sona erdi ama size bir tavsiyem var. Sınıfta her zaman ne söylüyorum ben? Ee, herhangi bir konu hakkında bilgi edinmek istediğinizde önce canlı kaynaklara gidiyoruz değil mi? Öğretmenimize, annemize, babamıza, büyüklerimize. Bulamazsak da teknolojiden faydalanıyoruz. Google amcamıza sorabiliyoruz değil mi? <clears throat> Şimdi boş bir zamanınızda Google amcaya gidin ve deyin ki Google amca üçüncü sınıf eş anlamlı sözcükler listesini bana göster. Karşınıza bir sürü tablo, grafik çıkacaktır çocuklar. Orada da eş anlamlılar bulunacaktır. Ee, onları böyle anne babanızla, abinizle, ablanızla, kardeşinizle e, beraber karşılıklı söyleyerek oynarsınız. Evet, sizi görmüş gibi ders anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.